Kaymakam, değerli parti başkanları, değerli kamu çalışanları ve mülki amirler. Akçakoca'da bu tip dil okulunun, özellikle marka değeri yüksek olan bir dil okulunun açılmış olması, gençlerimizin ileriye dönük, dışarılara gitmeyerek burada İngilizce veya değişik yabancı diller konusundaki eğitimleri alması açısından Akçakoca'mız, yani ilçemiz için çok önemli. Bu hizmeti bizlere getiren ve bu iş için kendi yüreğini, parasını koyan kardeşimize çok teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Ve size buranın anlamlı olması için biraz da İngilizce birkaç kelime edeyim de gençler belki heveslenirler. In the name of owner, it has this school. In the name of myself, in the name of American Cultural uh, Language School, Schools personnel, welcome to everybody. Uh, one language is a one person, two language is a two person. Good luck with it, everybody. Hepinize çok teşekkür ederim.